Bir önceki videomda JDM hakkında çok fazla bilgi versem de asıl önemli olan şeyi, yani JDM nedir hakkında çok fazla detay vermediğimi, hatta onu açıklamadığımı fark ettim. Gelen birkaç yorumdan sonra da bunun hakkında kısa bir video çekmeye karar verdim. İleride de JDM hakkında daha detaylı videolar çekeceğim için aradan bunu çıkarmak istedim. JDM sadece araçların üretildiği yerlerle sınırlı değil. Aynı zamanda Japon otomobil kültürü, tasarımı ve performansıyla da ilişkilidir. Özellikle Japon otomobil markalarının efsanevi performans modelleri JDM kültürünün temelini oluşturur. Örneğin Nissan Skyline, Toyota Supra, Honda Civic ve Type R gibi modeller JDM hayranlarının gönlünde ayrı bir yere sahiptir. Bununla birlikte JDM sadece araçlarla sınırlı değil, Japon otomobil kültürü, modifikasyon ve kişileştirme alanlarında da kendini gösterir. JDM tarzı modifikasyonlar genellikle araçların performansını arttırmaktadır, dış görünüşünü güzelleştirmek ve sürüş deneyimini daha keyifli hale getirmek için yapılır. Bu özellikle de genç otomobil tutkunlar arasında popülerdir ve birçok JDM hayranı kendi araçlarını kişileştirme yoluna gider. Sonuç olarak JDM sadece bir otomobil terimi değil, aynı zamanda bir kültür ve bir tutkudur. Japon otomobil endüstrisinin benzerliği ve performans mirasıyla bağlantılı olarak küresel bir hayran kitlesi kazanmıştır. Bu nedenle JDM'in otomobil dünyasında çok özel bir yeri vardır ve bu kültürü anlamak Japon otomobil tutkunlarının büyük dünyasında pencere açar. Umarım bu video JDM hakkında size daha net bir anlayış kazandırmıştır. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.